yeri orası. Biz bir aileyiz. Bizim yerimiz orası. Niye gitmemiş de Engin Polat markası olunca bu gitmiyormuşmuş da.
Tövbe estağfurullah ya.
Bu ne aşkım?
Tövbe ya.
Neymiş? Her yerde senin adınla olacakmış.
Var ya ara bozar ha. Sizin aranız bozuk değilse de bozarlar.
Bok bozarlar. Kim kız bunlar benim aramı bozacak kocamla?
Siz kavga ediyorsunuz, ben ödem tutuyorum.
Bok yesin diyeceğim. Öyle söyleyeceğim aşkım.
Kadın enerjisini alıyorsunuz, ödem tutuyorum ya.
Sevgilim sabah akşam karı koca birbirlerini yiyorlar. Ben 17 senelik evliyim ha. Hasta olabilirim. Her an her şeye katılamayabilirim. O an modum olmayabilir. Bir şeye üzülmüş olabilirim. Bir şey aklıma gelmiş olabilir. Düşük bile yaptırdılar beni.
Bak şunu engeller misin? Ne olursun engelle.
Hı.
Evet.
Senin anan içsin o hapları. Tamam mı? Senin annene git versen o hapları.
Bu lafı insan düşmanına demez. Bu kadın ne kadar çaba gösterdi o haplardan kurtulmak için.
Düşmana demez. Ha, yani işte güya canımı acıtacaksın benim sen şu anda, tamam mı?
Ne acıyacak be?
Sen kimsin ki benim canımı acıtacaksın? Ha? Senin kalbin ne ki? 3 kuruşluk kalbin bile yok senin, anladın mı? Nasıl atıyor o kalp seni orada? Çalışmaması lazım senin kalbinin.
Seni nasıl atıyordu göstersene.
Benim böyle Engin. Kocam. Kocam diye atıyor kalbim. Ne kadar küsebilirim yani?
Engin.
Engin. Kocam. Engin. Bak akıyor. Yani. Olabilir aşkım, benim de enerjim olmayabilir. İnsanım ben, bir de çok göz önünde yaşanıyor her şey. Nazar değiyor. Gerçekten bazen kafam kalkmıyor. Yani Peygamber Efendimiz'de bile nazar diye bir gerçek var ya. Yaşanmış yani bu. Bunu inkar edemezsiniz. İnsanım ben de aşkım. Hasta olabilirim, çok kusuyor olabilirim. Olabilirim. O kusarken modum düşmüş olabilir. Üstüne bir de belki kadın hastalığı yaşamış olabilir. Öyle değil mi? Yani kadın hastalığı yaşıyor olabilirim.
Aşkım bir kişi şahittir burada ya.
Evet, üstüne eşimle de belki tartışmış olabilirim. Yani hem hastayım, hem kötüyüm, hem belim ağrıyor, karnım ağrıyor, kusuyorum. Bir tık Engin'e küsmüşüm. Açılışa gidip de orada müzikte oynayıp da dans edip de hobi dedi, hobi dedi. Benim için oraya gelen değerli insanlarla fotoğraf çekilebilecek halim yok benim. İnsanım, gözüm açılmıyor. Şekerim orada çıkmış mesela, o tokluk şekeri falan da 151 olmuyor. Yani ne istiyorsunuz yani? İnsanız biz yani. Robot değiliz ki bizler de. Ayrıldı aşkım, ayrıldı. Kız git bul onu. <laughs> Türkiye'nin en değerlisi oldu kız. Bu kadar boş insan mısınız? Kadın evine geldi bir gün çalıştı, onun peşine düşüyor. Neredeler? Gitti kız, gitti. Gitti. Ah?
Dilan bence sen böyle tepki veriyorsun ya insanların hoşuna gidiyor. O yüzden soruyorlar. Yoksa bana ne mesela senin yardımcın niye işten ayrıldı?
Bana ne kız? Salak olmam lazım benim milletin evindeki. Ben hiç görmem he.
Bana ne? Ama sen böyle sinirlenince insanlar seviyorlar seni bence. O yüzden bilerek yapıyorlar. Dur ben de yazayım.
Aşkım bak gerçekten yazmaz.
Cenan nerede?
Yakarım seni ateşle.
<laughs> Ne diyorsun ya?
<laughs> Sıla'ya dün diyorum bak, yakarım seni diyorum Toton ateşle, boş boş konuşma.
<laughs>
Boş konuşan insana tahammülüm yok aşkım. Boş boş sorular soruyorlar. Sabah atmış bana Beyoncé nerede? Ne zaman geldi kız Beyoncé benim evime?
Bir tane daha mesaj okudun ya sabah, o da çok tatlıydı. Söylesene.
Hangisi?
Misafirlerim vardı gitti bak. Hemen toparlan kendine gel. Köyden misafirlerim.
Ha, yazmış ki şükürler olsun enerjin yerine geldi. Storyler kıl kadar olana kadar story at. <laughs> Memleketten misafirlerim geldi. 2 gündür yemek bile yapmıyorum. Bak tatlılığına bak mesela bunun. Uğraşıyorlar tabii. Ben karısının kocası, kocasının karısıyım aşkım, kafamı karıştırma. Engin karısının kocası oluyor. Küsebilirim aşkım. Karı koca arası bu. Küsersin. Ne yapayım yani şimdi? Benim de yapım bu. Siz de öylesiniz kız. İnsan kocasıyla küstüğü zaman elini alıp da story çekemem yani size illa laf vermemek için. Kocacığım gel birbirimizi burada yedik ama gel burada bir tane bumerang atalım. Böyle mi yaşayayım yani? Kırıldım o an. Hastayım. Siz de kadınsınız. Bir de üstüne şey olmuşum. İyice düşmüş modum. Rahatsızım. Küstüm. Bir saat küs kalırım, 2 saat kalırım, 3 gün kalırım, 4 gün kalırım. Aşkım siz de küsünce annenizin evine gidiyorsunuz. Benim de annem yok, ablam var. Yakınımda kafamı dağıtmaya ablamın evine gidiyorum bir Türk kahvesi içmeye. Oraya gittiğim zaman aa burada story atmayayım. Aşkım bu ne boktu benim başıma geldi. Bu ne boktu benim başıma geldi.
Ya.
Ablamın evinde kahve içtiğim zaman Allah belanızı vermesin kocası aldattı diyorsunuz. Kahve içiyorum bok yani ablamın evinde. Aşkım evliliğin tuzu biberidir tartışmalar. 3 gün küserim, 5 gün küserim. Kocam o benim. Çocuklarımın babası. Siz bizi robot olarak ya da işte bu ünlüler böyle evleniyor, boşanıyor olarak falan mı görüyorsunuz? Rabbim esirgesin. Evlilik gibi boşanma da bir gerçektir ama aşkım Allah'ım esirgesin. Hepinizin yuvasına huzurlar versin Rabbim. Yani ama ne istiyor olabilirsin mesela? Engin'in fotoğrafının altına yazmış ki Engin Bey Allah size sabırlar versin. Bak kanca bak sen kimsin ki mesela? Ya benim kocama yanında da kocasıyla profil fotoğrafında kocası çocuğu var ha. Kız gidip kendi kocana versene öğütleri. Kocam belki de sabah akşam senin ağzından burnundan getiriyor. Sen kimsin ki benim kocama akıl veriyorsun? Kimsin sevgilim, sen kimsin benim kocamla arama girebilirsin mesela? Kim verdi sana bu hakkı? Kim?
Evet ya, bir Bakara suresi açtıralım.
Sevgilim beni de anlayın canım arkadaşlarım. Bak beni de anlayın. Kocanızla bir tartışmanız olsa, görümceniz, kaynananız bile aranıza girse kıyameti kopartırsınız.
Şule.
Bunlar kim? Karının kocanın arasına giremezsin sen. Senin böyle bir hakkın yok. Biz karı kocayız. Ağlarız, küseriz, düşeriz, kalkarız. Birlikte düşer, birlikte kalkarız. Çünkü biz bir bütünüz. Bu seni ilgilendirmez. Sen dış kapının dış mandalısın. Dış kapının dışının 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 mandalısın.
Tamam mı? Haddinizi bileceksiniz. Haddinizi.
Dilan nasıl yapıyorsun? Bak ne kadar yetenekli bir kadınsın.
Niye?
Tükürüksüz tükürüyorsun.
Ona alıştım ben. Ekran görüntü buğulaşıyor yoksa.
Sakinleştirdim şu an seni.
Hı. Ama yeter ama Özgeciğim öyle.
Yok ben gerçekten anlamıyorum. Yani şu an bir Engin Polat'ın veya bir Dilan Polat'ın
Aşkım yani Alminacığım evden gidebilir. Hani bir şule gider mesela, Allah korusun yani. Ki kız diyor ki beni burada mezara açık onun yanına görün. Olabilir, bir şey de olabilir. Büyük konuşmayalım.
ya niye ailevi problemi olur, bir hastası çocuk.
Allah korusun. Aile problemi bir şey. Kızın babası vefat etti mesela, gitti geldi. Aşkım sana ne, nasıl bir gerizekalısın ki sen bu evde çalışan 2 gün gördüğün insan gitti, nereye gitti? Boka gitti. Bokun içine girdi. Git bul aşkım onu oradan. Git bul çek. Yani milletin peşine düşüyorlar gidelim. Ne oldu? Evde ne var? Bok var evde. Tamam, bu evde cinler var aşkım. Periler geliyor. Eve gelen karıları yiyor. Böyle hatır hutur kopartıyorlar, gönderiyor.
Ne kadar yemiş?
Ne kadar yemiş?
Bayağı da yemiş.
Çok yemiş, kalmamış. Aşkım kadın geldi, ben yüzme bilmiyorum. Hani Milan Efe Şule'yi çok seviyor. Çünkü artık anladın mı? Şule yani. Hani çok da tatlı bir kız yani.
Çok tatlı biriydi o ya.
Naifliğinden kızın gidebilir. Diğer arkadaş da aşkım benim evime uygun değil, çalışmak istemedim, gönderdim. İş yerime de geliyor, raspingi alıyorum mesela. Kızla çalışıyorum atıyorum. Bir danışanıma ters bakıyor ya da danışanıma sen diye hitap ediyor. Ya da danışanıma ters konuşuyor. Çıkartıyorum işten aşkım. Öyle değil mi şimdi Özgeciğim? Arkadaşlıklarımız da bu şekilde değil mi? Sana ters bir şey. Enerji. Hadi kız sizle mi uğraşacağım? Kimsin ki sana açıklama yapıyorum ben bu kadar? Az bir şey kendinizi bilin diye yapıyorum. Bak bu arada hepinize konuşmuyorum burada 139 bin kişiye. Çoğuna söylüyorum ama aşkım. Karı koca arasına da girmeyin. Tamam mı? Karı koca arasına giren boktur. Bak. Samimi söylüyorum sana. Bak. Bütün samimiyetimle buna inan. Karı koca arasına girersen 2 gün sonra bok olursun. 3. gün bok çukuru olursun. O yüzden karı kocanın arasına girme. Karı koca birbirini yer, öper, sever. Sana ne? Tamam mı? Sana ne? Amin Nesrin Hanımcığım. Açılışa gitmemişim diye kocama neler yazmışlar. Her yerde istiyor. Neyi açıklayayım aşkım, neyi kanıtlayayım, kanıtlayacak bir şey yok ki. Neymiş? Açılışa gitmedi. Her yerde senin adın mı olacak? Onun da adı olsun diyor. Gerizekalıya bak, aptal.
Şimdi her şeyi burada mı konuşman lazım ya?
Aptal gerizekalı kadın. Salak kadın. Gerizekalı. O benim ikimizin kocamla projemiz zaten. Her yerde adım var evet. Dubai'den Azerbaycan'a bitti ya. Bitince artık şube verecek yerimiz kalmayınca biz bu işte başarılıyız dedik. Bir de farklı bir proje yapalım. Erkek Güzellik Merkezi. Engin'in beyninin etini yedim aç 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 diye. Benim vaktim ben ilgilenirim yine dedim. Sen aç. Elemanı eğitimiyle ben ilgilenirim. Ticaretiyle sen ilgilen kocacığım dedim. Çünkü biz böyle bir bütünüz.
Niye mesela istemeyeyim? Çocuklarıma gidiyor kız yine o para geleceğine. Bana geliyor, kocama geliyor. Engin Polat da benim, Dilan Polat da Engin'in. Engin Polat da bizim, Dilan Polat da bizim. Bak hepimizin bizim. Çünkü biz bir aileyiz. Biz de sizin gibi yok yani kocamın parası onun parası. Olmasın. Biz 15 yaşında tanıştık. Her şeyi birlikte başardık. Senin benim yok. Onun başarısı benim başarım. Benim başarım onun başarısı. Anlatabiliyor muyum? Bak biz bir bütünüz demekten öldüm. Artık sen bu biz bir bütünüzü nereden anlarsan anla. Nasıl bir salaksın sen ya? Salak. Senin kocan para kazandığı zaman mutsuz mu olursun sen? Artık beynin çalışmadığı için beyinsizliklerle yorum yapıyorsun. Tamam mı? Senin beynin bile basmıyor o yaptığın yoruma. Bir de altına yazmış ki ne zaman boşanacaklar da bana gelecek bu.
Tövbe estağfurullah ya.
Bok yiyeceksin sen. Otur bok ye, tamam mı? Sen boku göndereceğim ben sana anca. Tamam mı? Kız gitti diyorum, anlamıyor musun? Öldü. Kız git çocuğunun altını bokunu falan temizle. Çocuğunun yemeğini yedir. Git kaynananla uğraş. Sana ne nereye gittiğinden. Ha bu neydi kız? Bu ne boktu ya? Allah belamı versin ki bunlar çok mutsuz ev kadınları. Kendi derdini bırakıyor. Kendi derdi çok geliyor ya. Mesela nasıl bir gerizekalı olabilirsin sen? Burada çalışan 2 gün Milan Efe değil öğretsin diye şey yaptığın kızın gitmesi. Mesela seni ne kadar ilgilendirebiliyor?
Hiç sıfır.
Hayatının hangi noktasında senin bu kadınlar? Hani burada aylarca, yıllarca çalışmış olur. Merak edersin, dersin ki acaba niye? Hani ben de derim ki ya bu kadar hani buradaydı. Şöyle şöyle oldu.
Hayır, sen niye açıklama yapıyorsun? Bak şöyle bir durum olur. Kadın gerçekten kötü bir kadındır. Kötülük yapar dersin ki arkadaşlar bu tipli, belki ismini vermezsin ama evlerinize almayın, dikkat edin, bakın zararı dokunur. Bunun açıklamasını yaparsın ama şimdi gelen gidenin herkesin personeli değişiyor.
Ha Müge'de bile mesela o kadar sıkıntılar yaşadım. Net emin olmadığım için dedim ki günahına kimsenin giremem.
Heh.
Aşkım gitti yani. Gitti kız. Kız kendi şey hissetti. Diğerinde şirkette konuştuk. Çok uygun değildi. İstemedim. Hoş değildi. Kabul etmedik. Karşı şirket de istemedi. Gönderdim. Benim hayat
Müge Anlı sezon tatilinde mi acaba? Onu izlemiyorlar, bizi mi izliyorlar?
bulsun. Hı. Şişti kadın orada bak. Berivan şişti. Bıktım ya. Her gün bir insan hayatında aksiyon olur mu ya? Beni rahat bırakın gerçekten. Çok rica edeceğim ya. Ya hep bir kıskançlık, hep bir kıskançlık ya. Adını bile okumuyorum. Akif Yusuf, mal senin sülalendir, tamam mı? Bak haddini bileceksin. Tamam mı? Laf atarsan lafı yersin. Bir tanesi de yazmış ki hayır öyle olmadı. Engin'in fotoğrafının altına kadınlar kavga ediyor. Öyle olmadı, şöyle oldu. Dün gece canlı yayın açtı. Ondan sonra ne olduysa oldu. Modu gitti. Hasta değildi. Şöyleydi, böyleydi. Hasta değil, şuraya gitmiş, buraya gitmiş. Klip çekimi için organize ediyor.
Çok özür diliyorum hanımlar sizden. Gerçekten özür dileyerek affınıza sığınıyorum. Tek bir yorum yazdım. Abla sen yani o zaman bu evdeki herkesin bokunun rengine kadar biliyorsun o zaman. Biliyor musun bunu da? Mesela bak o burnunu, bak burnunu, bak nefes almak için kullandığın zaman gerçekten bak burnundan al. Burnundan alıp ağızdan mı veriliyordu? Ağızdan mı alınıyor?
Burundan al al.
Burundan alınıyor. Yani ben artık nefesi nereden alacağım bile şaşırdım yani. Ağzımdan mı alayım, burnumdan mı? Ama bunlar başka yerden alıyor aşkım. Bak. Bak beynin çalışır. Samimi söylüyorum.
Bak burnundan nefes alınca kalbin yine nasıl attı gördün mü?
Engin.
Herkes gördü.
Engin evet.
Damarı.
Engin, Engin. Niye terbiyesizim?
Koca.
Niye? Senin kocanın, evliliğin, çoluğun, çocuğun hakkında senin kaynanan bile yorum yapsa kocanın başın etini yer, kaynananla görüşmezsin. Dış kapının dış mandalı benim evimde olup olmayanı hayal dünyası üretip yorum yapıp bir de Engin Bey bu kadını bırakın kurtulun diye yorum yazıyor. Ben buraya bok ya dediğim zaman terbiyesiz mi oluyorum? Sen de aynı bokun lacivertisin işte, sana da söylüyorum, oldu mu? Sen de o bokun lacivertisin, o siyahı sen lacivertisin, bir farkın yok yani. Hiç de terbiyesiz değilsin, az bile yapıyorsun. İşte böyle hanımlar lazım bana. Çünkü bunlar anladın mı? Stabil kadınlar yani, ben gibi kadınlar, anladın mı? Aşkım bak zenginiz değil, geniş de değiliz, tamam mı? Sen zengin değilsin ama genişsin mesela, o nasıl olacak? Her şey paralel olmuyor yani, onu öğrenmiş ol diye söylüyorum sana. Zenginlikle genişliğin alakası yok. Sen genişsin. İnsanların neredeyse farklı hayatlarına kadar, evliliklerin içindeki farklı olaylara kadar girip irdeleyeceksin nasıl acaba diye. Evet. Merak edeceksin. Nasıl acaba yiyor, nasıl kusuyor, nasıl yapıyor falan.
Bir enerji versene.
Enerji. Hadi hadi hadi. Hadi hiç kimse hakkında konuşamam ben gerçekten. Filtre gitti Engin. Bak bütün sinir sistemim ortaya çıktı şu an filtre gidince. Daha konuşturmayayım. Gaza getirme beni. Kalk bir kahve daha yapsınlar için.
Yeter da. Kafein manyağı oldu.
Kafeinsiz bu. Bir atma, kafeinsiz alıyoruz biz bunu. Özel.
Dilan. Ha, zengin kahvesi. <laughs> Ha, şöyle.
Enerji. Zıkkımın kökü. Enerjisiz kalın inşallah, tamam mı? Bu yorum yapanlar.
Kötüler.
Kötüler enerjisiz kalsın. İyilerin enerjisi bol olsun. Allah kötülerin enerjisini alsın, biz gibi iyi insanlara versin ki bunlarla baş edebilelim. Oldu mu? Fesatlar. Tamam mı? Çekemiyorsan beni çatla geber geber. Çekemiyorsan beni çatla.
Bakayım.
Güneş gibi kadınım kız. Kocamın hayatına güneş gibi doğuyorum. Arada bir kara şimşekler gelebilir, çakabilir. Çaktıktan sonra gökkuşağı çıkabilir. Gökkuşağının akabinde tekrardan güneş doğabilir. Yağmur yağabilir. Dolu da yağabilir arada bir. Anlatabiliyor muyum? Böyle düşün. O yüzden kimsenin hayatına kimse karışmasın. Tamam mı?
Ay şarkı diyorlar. Kapat da bir şarkıyı açalım be.
Kahve içerken ben dinleyeceğim onu.
Ben gidiyorum abi.
Kahve ya sen de tehdit etme beni ya.
Şubemin reklamını yapar mısın?
Balıkesir şubesinde de kampanya var.
Son işte Başakşehir'de. Ha?
Başakşehir'de de var. Dur sırayla söylüyoruz. Benim adım bitti her yerde. Kocamın da Kağıthane, Engin Polat Men'de şahane indirimlerimiz var.
Ha.
Kıskançlar. Öyle aşkım, evlilik öyle aşkım. Yanlışım varsa düzelt. Evlilik böyledir aşkım. Dolu olur. Tak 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 düşer kapıların önüne. Akabinde durulur. Bir bak bak dolu yağıyor. Pat pat bir anda duruyor biliyor musun bak. Bir anda. Kimse anlamıyor ve kimse karışmıyor bak. Çünkü o bir doğa olayı, anladın mı? Karı koca da tıpkı aynı bunun gibi. Yağar durur. Hemen akabinde bir gökkuşağı çıkıyor. Anladın mı? Tik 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 güneş açıyor. Ben mesela karısı hayatına güneş açıp geliyorum gibi. Böyle düşünebilirsin. Ben onun güneşiyim.
Esra abla.
Arada bir dolusu olabilirim, yağmuru olabilirim.
Şu yatak odasının bir tane telefon Bakara suresini açsana.
Olabilirim yani. Çünkü ben onun karısıyım.
Telefonunuzun bir tanesinden yatak odasına Bakara suresini açın koyun.
Burası sizi ilgilendirmiyor.
Bakara suresi. Hı hı. Ses abla da şaşırdı.
Bakarım süresi.
Bakara suresi.
Aydın'da da şubemiz var aşkım bizim.
Her yerde var.
Her yerde var aşkım, her yerde. Kız az bir şey beyinleri çalışsın diye anlatıyorum. Yuvalarına da huzur gelsin diye anlatıyorum. İyilik yapıyorum yani. Gerçekten iyilik yapıyorum. Canım benim, kimseyi kovmadım. Yollarımı ayırdım.
Ay. Senin şuranı tülbent bağlayayım mı ben bir kere? Sıkayım böyle. Şurayı da kovmadım ya.
Size bir şey söyleyeyim mi? Bak bunu istersen iyi anla, istersen kötü anla, istersen alın, istersen gocun. Bir insanın evinde ya da iş yerinde 2-3 gün çalışmış, bunu da işte takip ettiği bir ünlünün, fenomenin storylerinde görüp de onun peşine düşenin şu kadar boka sürülecek aklı yoktur. Tamam. İstersen zoruna gitsin bu. Geri zekalıdır. Bomboş da bir hayatı vardır.
Aynen öyle.
Hani olur senin yıllar yılı bir arkadaşın yanında görmezler, yolların ayrılmıştı, bunu sorarlar, dersin ki insanlar çok haklı. Ya da atıyorum mesela yıllar yılı yanında çalışan birisi senin.
Aşkım mesela biz Ebru, Zehra abla, Kübra, İlayda. Bunlar benim yanımda yıllardır çalışıyor. Mesela 3 gün görmüyorlar. Ayrıldı mı? Ay.
Merhaba.
İyiyim canım.
Sauna için geldik.
Ne için abi?
Sauna için.
Ha.
Ben yardımcı olayım, buyurun.
Ne var ki saunada yine?
Akıtıyor herhalde ya.
Bitti oranın problemi.
Bizim dertlerimiz bitmez.
Evet, osurağa gülenin osuruk kadar aklı yoktur. Adam da şok oldu. Ne doğru söyledik amca, yanlış bir şey söylemedik ya.
Dertlerim çok.
Çok.
Yapmadım.
Kız hoparlörü getirin de şarkımı açayım, enerji gelsin.
Ha, sonra patlatalım buradan şarkıyı.
Kapatacağım, saçmalama.
<laughs> Ben kendim
Kız bir kahve yap da gel aşkım.
Hemen hemen.
Ben bunu da içiyorum biliyorsun ki.
Biliyorum, nazar boncuğu. Özge Hanımcığım siz?
Aynen, nazar değmesin hayatıma gerçekten ya
içerim hadi.
Ortamız nerede mi?
artık.
Kafayı bulacağız şeyini. Sade.
Yapıyorum kahve aşkım, hadi kalk yap.
Kaçıncı bu? 3. İçeceksin.
Atma, 2'ye 3'ü içeceğim.
Ha işte. Atmadım. Sakin. Tükür. Bir dakika.
Bak gelmiyor ama.
Bir dakika bak. Bir şey diyeceğim. Siz de fark ediyor musunuz bak. Tükür. 120 bin kişi izliyor. Bak şimdi. Gördün mü? Gördün mü?
Evet.
Al tükürü.
Onu hak edince içten yapıyorum şu an. Hak eden birisi yok şu an burada. Ne istiyor olabilirsin mesela insanların hayatından bu kadar? Niye kendime uzatayım aşkım? Niye atayım kendime havuza? Gözlerini kıslamış. Gözlerimi kısıyor mu bir de sinirlendiğimde bana bak sen diye. Işığımı güneş bile kıskanıyor. Tabii canım, doğru. Kıskanıyor. Işığımı güneş bile kıskanıyor aşkım. Benim derdim zaten bu yani. Güneşin bile kıskanmasan mı uğraşıyorum?
Sana. Yan odada senin canlı yayınını izleyeyim. Böyle izleyebileceğim.
Aa, bu da bir deli. Yan odaya geçti canlı yayın izlemeye. Konuşamıyorum bak. Kaşım düzeldi, enerji. O bir tık sinirlenince düşüyor galiba. KPSS'ye gireceğim dua eder. Ay aşkım, Allah'ım yardımcın olsun. Bol bol inşallah böyle başarıların olsun. Ben de size sarılıyorum aşkım.
Sefa yazmış.
Özge'ye neden laf atıyorsun kızım demiş. Kim atıyor? Kız ben mi attım?
Arkamdan mı konuştun?
Ha, herhalde.
Yolarım saçını başını.
He.
Kaos. En sevdikleri.
Kaos aynen. Erdem çok sever. Aşkım ben Milan Efe'yi okula vereceğim ama şimdi şunu düşünüyorum. Şirkete verdiğim 1200 dolar parayı nasıl geri alırım? <laughs> Alayım da bir hayır yapayım. Niye gitsin kız? Ben istemiyorum daha. Çocuğu okula vereceğim. Yani korkuyorum aşkım hasta olacak hep diye ya. Benim de panik atağım var ya biliyorsun, ateşlenirse falan çok korkuyorum ya.
Okula verim değil mi aşkım? Evde böyle hamurlarla o şeylerle falan oynuyor.